Mopaş Market halka arz oluyor. Aracı kurum Info Yatırım. Talep toplama tarihleri ise yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç Ocak. Halka arzda toplamda elli yedi milyon üç yüz otuz bin adet payın satışı gerçekleşecek. Her bir pay otuz beş lira. Buna göre halka arz toplam büyüklüğü iki milyar altı milyon beş yüz elli bin T L yapıyor. Payların yüzde altmış yedisinin yurt içi bireysel ayrıldığı halka arzda, son halka arz katılımcı seviyelerine bakarsak kişi başına seksen yedi lot düşmesini bekleyebiliriz. Arzla birlikte şirket bir milyar dört yüz otuz milyon T L'lik bir net gelir elde edecek. Bu gelirin yüzde kırk ila kırk beşi yeni mağaza yatırımlarına, yüzde on beş ila yirmisi G E S yatırımına, yüzde on beşi tarımsal yatırımlara, bir diğer yüzde on beşi işletme sermayesine, kalan yüzde onluk kısmı ise e-ticaret ve teknoloji yatırımlarına ayrılmış. Arz sonrasında şirketin fiyat kazanç oranı on sekiz sıfır bir, piyasa değeri bölü defter değeri iki yetmiş altı, F D F A V E K oranı ise yedi seksen dokuz. Arz sonrasında şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı, şirket ortakları da pay satışı gerçekleştirmeyecek. Ayrıca şirket ortakları ilk beş işlem günü boyunca halka arz fiyatından alım emri girecek.